Read this.
I do.
She said yes! Man and wife. My little macaron baby.
Kıvılcım gelince haber verin oğlum. Abi Kıvılcım.
Nasıl o? Roger Roger Supra, bu her zaman aynısı amına.
Kept me on the block, block, baby, block, baby, what kept me on the block, block, baby.
thirty-two shot Glock, baby, Glock, baby, with thirty-two shot Glock.
Lan bu bir tane dizide mi vardı? Hatırladınız mı? Hangi dizideydi o? Ama bu da biraz üzücü bir hediye olmuş ya. Bu bir dizide vardı ya. Hatta izlemiştik ya. Neydi? Black Mirror'da vardı, evet. Mekan cennet olsun.
No come Turkey, ananı sikerler söyleyeyim.
Tamam, bitti. Hadi seninkini göster.
Hayır, önce sen.
Tamam, ikimiz de aynı anda. Üç,
iki, bir.
Darwin, portre çizmemiz gerekiyordu. Ne demeye beni çizmek yerine pencereden içeri bakan korkunç.
<laughs> Ebenin amı. <laughs>
Desecration, defamation, if you wanna bring it to the masses.
Ana. Battala bugün aşı yaptırdık amına koyayım. Nasıl üzgün, nasıl yıkık. Köşede pusuyor.
لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري. دي القسوة يا عيني مرة، القسوة يا عيني مرة.
<laughs> Oğlum anlattım mı? Geçen e, İstanbul dönüşü benzinliğe uğradık bir su alak diye. Kızın teki ağlıyor. Jandarma çağırmış. Jandarma ekipleri gelmiş. Ortalık elli altı. Ondan sonra çaktırmadan olayı öğrendik. Ee, kızın arabası kızın arabası dizel. Kızın arabası dizel, adam benzin koymuş. Yok tam tersi miydi lan? Ha pardon evet. Kızın arabası benzin, adam dizel koymuş. Ondan sonra kızın arabayı iptal. Kız da doldururken adama demiş ki abi zam mı geldi? Evet evet zam. Tam tersi evet. Abi indirim mi geldi demiş. O da demiş ki ucuz ya benzin dizele göre. O demiş evet evet indirim yok tam tersi evet pardon dizel daha ucuz pardon. Daha amına koyayım. Neyse işte ya ucuz olandan koymuş. Abi demiş indirim mi geldi? He indirim geldi indirim geldi demiş. Kızın arabayı iptal, jandarma mandarma her şeyi çağırmış. Abi anlatacağın hikayeyi sikeyim. Özür dilerim. Karıştırdım kardeşim. Özür dilerim. <laughs>
Ask one hundred married women to fill in the blank. I like it when my man gives me a big what?
Kiss.
Kiss. Shaq.
I can't say the answer I want to say, so, <laughs> so I'm going to say gift. <laughs> I'm going to just say gift.
Çak da ayı gibi amına koyayım.
I say gift. <laughs>
Big old gift.
Oğlum sen niye buna hep üzgün şeyler koyuyorsun ya?
Oh my God. Oh my.
Amına koyayım. <laughs>
Mix a little bit of weed with a little bit of cash, with a little bit of this, with a little bit of that.
Ana!
We gon' be all.
Say it's just a day in my life. I'm up early in the morning in bed early at night. To be productive at work, I gotta be well rested. Yeah, motherfucker, you heard what I just said.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
I don't like margarine, I much prefer the taste of butter.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
My favorite movies as a kid was Superman and Ghostbusters.
I'm just a regular, everyday normal motherfucker.
İtin lan itin.
I have a hard time opening my eyes on the
İtin.
nine one one, what is your emergency? I hear shots! Okay, ma'am, calm down. What kind of shots?
When I switch lanes, then them doors swing. Arm out the window screaming money ain't a thing. Call it automatic.
otuz dört Harun Baba. <laughs> Bu ne abi?
Hey, do you want candy? I don't have any candy. You want hand grenade? <laughs> Get the hell out of here.
Gel tosunum gel. Hay maşallah sana gel. Al bakalım. Tut. Getir. Öbür elini de getir.
Çok tatlı lan be.
Al onu da. Bunu da al. Aferin sana. Ver şunu bana. Bunu da al. Bunu da al.
Bana doğru gel ve cüzdanımı çal.
Ya bu, bunu herkes biliyor bunu.
Ama bu çok saçma yani sokakta bir
<laughs> Instagram'da bunu hep izlemişsinizdir.
karşıma geçip hadi cüzdanımı çal demez ki, böyle çalışmıyor.
Sen dediğimi yapsana.
Tamam, tamam ben adama yaklaşırım ve göz temas kurmam. Sonra yanından geçerken yüzüne bakarım ve sonra yürür giderim.
Hala yerinde.
Ama para yok. İlk hamlede cüzdanı alırım.
Bu arada benim tebeşir raconum daha iyiydi arkadaşlar. Oylayın, benim tebeşir raconum daha iyi değil miydi? Tebeşir raconum daha iyiydi.
İkincide içinde para olmaz.
Tebeşir daha iyiydi. Aa bu çok iyi, bunu gördüm ben ya. <laughs> Bak televizyonu götürdü şimdi.
Dayı.
Don't touch it.
Evet, Ahmet Çalık'ın şeyini gördüm ya. Mekanı cennet olsun. Üzücü bir durum. Mekan cennet olsun. Battal da annemin bir halı, evde halı var. Battal ona takmış. Ne zaman odadan çıkarsam gidiyor o halıya saldırıyor yani. Patilerini geçiriyor kart kart, annem çıldırıyor.
Allah insanlara bazı organlarını büyük, bazı organlarını
Hocam, çok tehlikeli hocam. Çok tehlikeli. Hocam çok tehlikeli laf bu.
Ne var bunda?
Bazı organları büyük diyorsun.
Bazı adamın...
Ne duruyorsunuz? Gelsenize buraya ya. Tamam tamam geliyoruz. Bu son.
Bu son. Tamam son.
Aynen.
Çitliyor reklamı mı yapıyorlar? <laughs>
Aynen aynen bu son.
And last, my mom. You wake me up in the middle of the night in the summer times, making me run up a hill, making me do push-ups, screaming at me from the sideline of my games at eight or nine years old. We wasn't supposed to be here. You made us believe. You kept us off the street, put clothes on our backs, food on the table. When you didn't eat, you made sure we ate. You went to sleep hungry. You sacrificed for us. You the real M V P.
Myself talking to the moon, trying to get to you. I sit by myself, talking to the moon.
Ray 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 ra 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 ray.
Hayır, hayır lütfen, hayır.
Ay. <laughs> Oğlum bunun aynısını Kadircan yaptı. Kadircan da zamanında dört tane Ethereum mu ne? <laughs> Sushi yemek için dört Ethereum'unu mu ne satmıştı zamanında amına koyayım. Sevgilisiyle yemeğe gideceğim diye. Utanmaz herif.
Gitmeme izin verme. Hayır. Hayır, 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 hayır.
You think it's gonna work?
Mm.
Yeah.
Ne bu?
Korkutucu amına koyayım ya.
Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah, Allah geçini korusun. İşte, işte biz de bunu.
<laughs>
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum. Yakıştıramadım hocaya.
Ya o yüzden öpmedim dün, anladınız mı? Ya kodumun hayırdır lan?
Yes, Rico.
Ne oldu amına koyayım, anlamadım lan. Ne oldu amına koyayım, çözemedim. Bak sana dedim geliştiriyorsun kanalı ha. Eline sağlık bak, bence güzel olmuş bak, bu videonu beğendim. Tabi senin ilk videolarından beri bakıyorduk. Oğlum bu adama izleyin, abone olun, destek olun bak. Adam güzel yapıyor ya, helal olsun. Güzeldi, beğendim. Harbi güzel derlemişsin. Bu arada otuz ikinci gün arşivlerinde kesinlikle takip edin. Darbeleri tek tek izleyin. Çok güzel derlemişler adamlar, helal olsun. Hadi. Batman! Batman! Batman!
Amına koyacağım. Bugün çok güzel seçimler yapacağım. Sizi de dinlemeyeceğim. Sizin yüzünüzden racon yedim zaten. Hep sizin yüzünüzden. Siz olmasanız ben adama postayı koyardım. Yerin dibine sokardım adamı. Haydi bismillah. Ben hemen tuvalete gidip geliyorum. Çay, su, kahve. Kapın gelin. Kapın gelin, iki dakika sonra başlıyoruz. Ya nereye gidin sizin yüzünüzden. Hadi. Çay, su, kahve kapıp gelin. Hadi ben de tuvalete gidip geliyorum hemen hadi. İzlemeyenler. Bu seri kaçmaz. Bak bu seri kaçmaz. Çok güzel. Efsane, aşık olursunuz. Geldim hadi. Abone modu alalım. Abone olamayan arkadaşlar spoilerdan dolayı abone modu alıyoruz. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Cümleten selamun aleyküm YouTube. Bugün Batman'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Hepinize iyi seyirler diliyoruz. Abone olamayan arkadaşlar kusura bakmayın. Bu oyunda abone modda oynamak zorundayız. Çünkü bazı çakallar geliyor ve spoiler atıyor. Hepinize size çok selam var. Haydi başlayalım. Haydi bakalım. Ne kodumu. Haydi bismillah arkadaşlar, bakın çok iyi oynamamız lazım. Ve mükemmel bir şekilde bitirmemiz lazım. Bak.